I don't discuss with the press things internally. I repeat this all the time. If there is a culture where people share with the media, directly or indirectly, what happened in our day by day, that's not my culture. I'm not going to tell you if I met the president. I'm not going to tell you if I didn't meet the president. I simply don't comment about it.
Basın önünde iç meseleleri konuşmuyorum. Ben her zaman bunu dile getiriyorum. Eğer burada böyle bir kültür varsa, medya ile direkt veya direkt olmadan bir şeyler paylaşma kültürü varsa günlük hayatta olan iç meselelerle ilgili, bu benim kültürüm değil. Dolayısıyla başkanla görüştüm mü, görüşmedim mi bu konularda yorum yapmıyorum.
I am a loyal person, and the only time I had a direct contact with a club, I informed Fenerbahçe about it. Was not now, was in January. I had a meeting with the club. I asked my president to have the meeting. I had the meeting. I informed the club. I didn't accept the offer, but I informed even before the meeting. So I can say that I didn't have any meeting with the Portuguese Football Federation, and in case I have, my club would know even before I have the meeting. So yes, I can deny that I had any meeting with the Portuguese Football Federation.
Ben sadık bir insanım. En son bir kulüple direkt bir iletişim kurduğum en son zaman zaten Fenerbahçe'yi bu konuda bilgilendirdim ki bu şimdi olan bir şey değil. Ocak ayında olmuştu. Kulübümden bir toplantı talep ettim ve kulübümü bir kulübün benimle ilgilendiğine dair bilgilendirdim. Fakat bu teklifi kabul etmedim. Ama görüşmeden önce de kulübümü bununla ilgili bilgilendirdim. Dolayısıyla Portekiz Federasyonu'yla da herhangi bir görüşmemiz olmadı ama zaten böyle bir şey olsa, böyle bir şey olursa kulübüm bunu onlarla görüşmeden önce biliyor olur. Dolayısıyla şu anda onlarla Portekiz Federasyonu'yla görüştüğüm haberinin gerçek olmadığını söyleyebilirim.
No, I'm focused on the pitch and I'm focused outside the pitch. I think my season was a success at one single level, which was the world to know how is the Turkish League.
In that I was fully successful because of my career. I have lots of people around the world that follows me, and I could control that by media in the most important countries in European football, and was a huge success because everybody knows how is the Turkish league. In that sense, I don't regret at all to be also focused outside. I realize that I am powerless. I realize that the thing is much more stronger than I could expect. But at that level was a success. Then on the pitch, we didn't lose the title, because to lose something, you must have it. We didn't lose anything. To lose this watch, I can lose because it's mine. You cannot lose this watch because the watch is in my wrist. It's not yours. So we didn't lose anything. So at that level, we can say we were not successful, but at the same time, I can say that it's a competition when you finish second, you know that you are the champion. <laughs> You are the champion of the second league, because there is one league and then is another one. But no, I'm not happy. I could do better. We could do better. So I'm not obviously happy.
Ben hem saha içine hem saha dışına odaklanıyorum. Başarı konusunda bir anlamda başarılı olduğumu düşünüyorum. O da bütün dünyanın Türkiye Ligi'nin nasıl olduğunu görmesini sağlamak konusunda. Bu konuda kendimi tam başarılı görüyorum. Kariyerime baktığınız zaman çok fazla insan beni takip ediyor. Dolayısıyla önemli ülkelerde medya anlamında bunu kontrol edebiliyorum ve bunu büyük bir başarı olarak görüyorum. Artık herkes Türkiye Ligi'nin nasıl bir lig olduğunu biliyor ve bu anlamda da aslında saha dışı şeylere odaklandığım için herhangi bir pişmanlığım yok. Ama bir yandan da şunu fark ettim ki ben gerçekten güçlü değilmişim. Çünkü buradaki şey hayal ettiğimden, tahmin ettiğimden çok daha güçlü. Bu anlamda kendimi başarılı buluyorum ama saha içerisine baktığımızda da biz aslında bir şey kaybetmedik. Çünkü bir şey kaybetmeniz için önce o şeye sahip olmanız gerekir. Dolayısıyla biz herhangi bir şeyi kaybetmedik. Mesela bu kolumdaki saat, bunu kaybedebilmem için benim olması gerekiyor. Siz bu saati kaybedemezsiniz çünkü bu saat benim bileğimde. Dolayısıyla biz herhangi bir şey kaybetmedik ama şunu söyleyebilirim ki bu ligdeki ikinci turnuvayı kazandık. Çünkü aslında iki ayrı lig var gibi düşünebiliriz. Tabii ki içinde bulunduğumuz durumdan dolayı mutlu değilim. Daha iyisini yapabilirdim. Birlikte daha iyisini yapabilirdik. Dolayısıyla tabii ki içinde bulunduğumuz durumdan dolayı mutlu değilim.
I told already that there are things that I feel powerless. I can do better. My players can do better.
But I don't know if it is enough to play a great competition. I don't know. In relation to the preparation of next season, in relation to the squad, to the players, it's something very, very internal that I'm not going to inform about anything. I can just say that it's something that is a duty to do it, which is to organize a pre-season, and the pre-season is completely organized at every detail, when to start, where to go, who to play, time for training, time for playing, different profiles of opponents, different levels of opponents. The last match at home, 5 days before the first official match for the Champions League, that I can confirm, because it's about logistics, it's about organization. I can confirm that is organized at every detail.
Demin de belirttiğim gibi kendimi bu anlamda güçsüz hissediyorum. Tabii ki ben daha iyisini yapabilirim, oyuncularım daha iyisini yapabilirler ama bunun iyi bir sezon geçirmek için yeterli olup olamayacağını bilemiyorum. Dolayısıyla bu konuda bir bilgim yok. Önümüzdeki sezonun planlamasıyla ilgili de şunu söyleyebilirim. Evet, tabii ki gelecek oyuncular, kadro konusunda bu konularda konuşmuyorum. Çünkü bunlar çok iç meselelerimiz bizim. Dolayısıyla bu konu hakkında bilgi veremem ama söyleyebileceğim bir şey varsa o da şu: tabii ki bu bizim görevimiz. Sezon öncesi kampı organize etmek, nerede olacağımız, hangi tarihlerde olacağımız, kimlerle oynayacağımız, bunları organize etmek bizim görevimiz. Hepsi organize edildi, hepsi planlandı. Antrenman zamanları, hazırlık maçlarının oynanacağı zamanlar, farklı profillerde, farklı seviyelerde rakipler, bunların hepsi organize edildi. Son hazırlık maçımızı evimizde Şampiyonlar Ligi elemelerinden 5 gün önce oynayacağız. Bu tarz bilgileri verebilirim çünkü bunlar organizasyonel anlamda verebileceğim bir bilgiler. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim ki evet, bunların hepsi planlandı.
We are professionals. We have to cope with anything that comes from the stands. I think that is part of professionalism. There are different cultures. You have to adapt to different cultures. A certain level of education, a certain level of have a certain formation about what the sport is, DNA. Everybody is different. Every country is different and every people is different. And professionals, if you don't adapt to that, is really difficult. But I think happy, not happy, deserving or not deserving, I think when you are on a football stadium, you have just to not just to accept, respect, just respect the reactions of the public and do your job the best you can. I can imagine, I'm not a player, but I can imagine that to be a player and to be on the pitch, taking responsibilities, making decisions, I can imagine that for the players is not easy, but you have to adapt. You have to adapt. I think it's as easy as that. And I think in relation to the way Galatasaray celebrates their title, I think when you celebrate something great, shows your human dimension. I think when fans, because fans are fans, I think when fans have a certain kind of attitudes, anything is acceptable because fans are fans. When it is internally, shows your dimension, your human dimension as a professional and also as a club and as a leader. I think they handed not the season, but they celebrate the title with one episode that reflects exactly what they are, which is winning 2-0 and having a goalkeeper taking a penalty on minute 90. I think that's a perfect image of what they are.
Bizler profesyoneliz ve bizlerin tribünden gelen şeylerle baş edebilmesi gerekiyor. Bu profesyonelliğin bir parçası. Tabii ki her ülkede farklı bir kültür var ve sizin de içinde bulunduğunuz kültüre adapte olmanız gerekiyor. Belli bir seviyede belli bir bilgi birikime sahip olduğunuz zaman aslında sporun ne olduğunu biliyorsunuz. Bu işin DNA'sı nedir? Her insan farklıdır, her ülke farklıdır, her kültür farklıdır. Dolayısıyla bir profesyonel olarak buna adapte olmazsanız işiniz çok çok zor olur.
Ya bir oyuncu olarak mutlu da olsanız veya olmasanız, hak ediyor veya hak etmiyor da olsanız, tribünlerden bir şey geldiği zaman, stadyumdan bir şey geldiği zaman bunu kabul etmeli. Daha da doğrusu buna saygı duymanız gerekiyor ve buna saygı duyarken de elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Ben bir oyuncu değilim, bir futbolcu değilim ama tahmin edebiliyorum saha içerisinde karar vermenin, bu şartlar altında sorumluluk almanın kolay olmadığını tahmin ediyorum. Ama belirtmiş olduğum gibi bu duruma adapte olmanız gerekiyor. Durum bu kadar basit. Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamalarıyla ilgili de şunu gösteriyorum. Aslında kutlayış biçiminiz sizin insani boyutunuzu gösterir. Taraftarlar farklıdır. Taraftarlar taraftardır. Onlar belli davranışlar sergileyebilirler. Çünkü belirtmiş olduğum gibi taraftarlar sonuçta günün sonunda taraftarlardır. Ama siz kulüp içi olarak yapmış olduğunuz hareketler sizin insani boyutunuzu gösterir. Bir profesyonel olarak, bir lider olarak ve aynı zamanda kulüp olarak. Ki aslında bugünkü şampiyonluk kutlamaları bence sezon boyunca ki hikayelerinin bir özeti gibi oldu. 2-0 iken 90. dakikada kaleciye penaltı attırmaları bence onların nasıl olduklarını göstermek adına harika bir görüntüydü.